Vagusumuzu uyarmak için hangi nefesleri yapabiliriz?
Evet.
Neler yapabiliriz? 1, 2, 3, 4 aldın. Vermeye başladın. Bir de 5, 2, 8 nefesi var. 5'e kadar sayarak alıyorsun. Al nefesi. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2 tutuyorsun. Kare nefesi yapabilirsin. Al nefesi 1, 2, 3, 4. Tut nefesi 1, 2, 3, 4. Nefesimize odaklanarak, nefesimizi duyarak, hissederek sadece bu nefes tekniklerini uyguladıkça.
Seray Hanım merhabalar, nasılsınız?
Merhaba, iyiyim. Sen nasılsın Esra'cığım?
Ben de iyiyim, teşekkür ederim. Bir önceki videomuzda vagus sinirinden bahsetmiştik, nefes terapisinden bahsetmiştik, tekniklerini yapabileceğimizden bahsetmiştik. Bu videomuzda çokça bildirim geldiği için, yorum geldiği için teknikleri yapmak istiyoruz.
Yapalım. Yani vagusumuzu uyarmak için hangi nefesleri yapabiliriz?
Evet.
Neler yapabiliriz? Birincisi sakin, rahat, uzun nefesler alalım. Yani şöyle de yapabilirsiniz. 4'e kadar sayıp nefesinizi burundan alıyorsunuz. 4'e kadar saydın ve 8'e kadar sayarak veriyorsun. Şimdi bu nefesi tekrar ediyoruz. 1, 2, 3, 4 aldın. Vermeye başladığında 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Aldığın nefesin 2 katı kadar sürede nefesini veriyorsun. Bir de 5, 2, 8 nefesi var. 5'e kadar sayarak alıyorsun. Al nefesi. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2 tutuyorsun ve ver. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Bu da başka bir teknik. Kare nefesi yapabilirsin. Al nefesi 1, 2, 3, 4. Tut nefesi 1, 2, 3, 4. Ver nefesi 1, 2, 3, 4. Tut nefesi 1, 2, 3, 4. Bunu devam ettirerek yapabiliriz. Nefesimizi, bir de şunu söylemek istiyorum. Nefesimize odaklanarak, nefesimizi duyarak, hissederek, sadece durarak, sadece Nefesimizi duyumsayarak bir 5 dakika bu şekilde geçirebiliriz. Bu da vagusumuzu aktive etmemize yardımcı olacaktır. Bu nefes tekniklerini uyguladıkça hayatınızdaki o travmatik bağlantılar, o kopmalar, o bağlantı bozuklukları, ruh, beden, zihin bütünlüğünün koptuğu, bozulduğu noktalar tekrar düzene girecek, tekrar bağlantılar kurulacak. O yüzden bol bol bu nefes tekniklerini çalışabilirsiniz. Daha fazlası için burada olmaya devam edin, abone olun ve yorumlarınızı bekliyoruz. Başka neler istiyorsunuz? Nelerden bahsedelim? Nasıl çalışmalar yapalım? Sizlerin yorumları bizim için çok değerli. O yüzden tek tek okuyorum, tek tek cevaplandırıyorum. Bekliyorum sizlerin yorumlarını. Sevgiler.